Biz iki sezondur çok sıkı bir şekilde çalışarak iyi sonuçlar aldık ve artık Süper Lig'deyiz. Bunun için çok çalıştık ve çok çalışmaya devam edeceğiz. Öncelikle yeni sezonun hem hayırlı hem de sağlıklı olmasını diliyoruz. Buradan tekrar tüm sağlık çalışanlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Onların hakkı ödenmez. Yeni sezonda elimizden geleni yapıp lige renk kattığını, kattığımızı göreceksiniz. Tabii ki yeni sezonda Süper Lig'de olduğumuz için e, stadımız maalesef e, evimiz olan Vefa'da oynayamayacağız. Olimpiyat stadındayız. Tamamen yenilenmiş e, bir stat, Olimpiyat stadı. E, biz seyircisiyle var olan bir takımız. Aslında bütün kulüplerin seyircileriyle beraber bu maçları oynamasını tercih ediyoruz. Çünkü seyirciyle güzel. Seyircisiz maç aslında çok sessiz, çok sakin geçiyor ve motivasyonda zorlanıyorsunuz. İnşallah planlandığı gibi Ekim ayında seyircili oynanır ve e, işin tadını, lezzetini hep beraber çok yüksek hissederiz. Buradan e, İstanbul'daki tüm futbol severlere de sesleniyoruz. E, yenilenen Olimpiyat Stadı'nda farklı, güzel bir atmosferde buluşmak isteriz. Seyircilerimizi oraya bekleriz.